Okey.
Let's go. Sen yoksun diye Ruddy video atmış arkadaşlar. Hadi başlayalım. İzleyelim bakalım Ruddy neler yapmış yine. Video atmıyordum Ruddy. Oğlum sen de mi yas tuttun lan benimle
İlk salma sesini duydum. <laughs> İlbey buralarını kes.
birlikte? Harbi oğlum helal olsun lan kral. Niye atmadın geri zekalı? YouTube para kazandırmıyor musun aptal herif? Benimle ne alakası var? Öbür yayıncıları izlesene. Öbür yayıncıları izlet. Ere izliyor, Ebonivon izliyor, şu izliyor, bu izliyor diye videolarını at oradan parana bak ya sen.
Haksız mıyım?
Sen niye benimle birlikte yapıyorsun bunu?
Haksız mıyım?
Yapma bir daha öyle şeyler.
Haksız mıyım?
Senden başka hiç kimse düşünmüyor. Şu haline bak. Sana abi dedim. Babamdan daha yakın bildim. Tamam biliyorum iyi insansın, eğlencelisin. Ama taş kalplisin. Şu halimize bak, şu halimize bak.
Senden başka izleyen yok ki. Yarrama yok. Eray da izliyor onları. Ara, Eray, Eray izliyor ya. Eray izlemiyor muydu? İzliyordu. Hello. My name is Ruddy Shelby.
Aman sevmiştim ben de yine yetmeye sıcak haberim var benim.
I have two sides.
Çok kolay ya.
Çok kolay. Beni boş verme. Chat. Chat bir şey söyleyeceğim. Sizce bu ışık iyi mi? Yoksa Yoksa cevap verin. Bir saniye bekle. Şu ışık mı daha iyi? Şu mu daha çok hoşunuza gitti? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bunların hepsi birbirine benziyor amına koyayım. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Bu daha iyi değil mi? Hoşunuza gitti mi bu? Bu değil mi? Bu bu. üç dediğinize göre bu. Evet, üç dediğinize göre bu, okey.
Bu işlerde aman aman yıkılır dünya.
Benim geleceğe dair para kaygım yok arkadaşlar. İki tane ev miras kalacak. Evet, yanlış duymadınız. İki tane ev miras kalıyor İstanbul gibi bir yerde. Kadınlar da beni geleceğe yatırım olarak görüyor. Bu kadar basit yani. Kaliteli yalnızlığa devam. Ara sıra eskorta gidiyorum. Yeterli yani. Ben seviyorum bu yalnızlığı. Benim geleceğe dair para kaygım yok. İki tane ev miras kalacak bana.
Kaliteli yalnızlık.
I, you, he, she, it, we,
Ezaciye bova gele.
you, they.
I, you, he, she.
Yolladım iban, sigaramdan bile yok sana bir dal.
Dam bile yok sana bir dal.
Bana dayılananın kolları fidan.
Lananın kolları fidan.
Önce bana sonra hadi kendine bir bak.
Kendine bir bak hadi delirin.
Lan orospu çocuğu şalgam.
Abi niye
Suyumun yanında ne işin var lan? Amına siktimin çocuğu. Orospu çocuğu. Ne işin var lan suyumun yanında? Piç. Seni sikerim. Orospu çocuğu suyumdan uzak duracaksın.
Yani tek günah bu bunun burada olması mı ya? Tek... Hayır, ne oluyor? Niye böyle bir sahne var?
Burada canım çıkıyor. Bıktım bu lanet işten. Ben Amerika'ya lanet sırtımı mahvetmek için gelmedim.
Kaç yaşında bir de bunlar?
Lanet olsun. Şunlara bir bak.
Adil.
Lanet olası soğanlar. Onlar sokaklardan altın topluyor olmalı. Ya biz ne yapıyoruz?
Dan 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 dan.
Kocam Cihan Bey'le sabah namazı rutinimiz. Burada öncelikle ben kalkıyorum. Sonra yan tarafıma dönüp kocamı
Abi bir şey söyleyeceğim. K-pop falan bilmem ne diyorlardı. Gerçekten K-pop'un şarkılarını çok merak ediyorum. Ben hiç dinlemedim. Buna bu kadar hayranlık beslemenin sebeplerine ben gerçekten bu K-pop mu mesela?
uyandırıyorum. Kocam Cihan'la beraber banyoya geçiyoruz.
Kaderle yetmiş.
Sırayla abdestimizi alıyoruz. Önce o beni bekliyor, sonra ben. Kocam yorulmasın diye takkesini ben takıyorum. Çünkü
Ya anne, bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya. Kim bu? Ne bileyim.
Bu Varech Gone Bon Verech Go Verech Gone Verech Go Roblox patates karakteri.
Hayırdır? Ha, konuşmuyor baksana.
Ne derler çalış odun yaşken, içimdeki kederi sakladı maskem.
Bu abi biri mi?
Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı.
Abi afiyet olsun. Ayberk Babur diyet öğünü. Diyet paketi kanka bu, diyet paketi.
Piyanist bana bırak.
Oğlum ben bir kere düğünde yere atılan paraları almaya çalışmıştım. Davulcu kafama elindeki o tahtayla geçirmişti. Amına koyayım ya. Nasıl cesaret ediyoruz ya birader? Nasıl cesaret ediyoruz?
I'll give it a good hope.
Niye saldılar? Niye saldılar oğlum adamı? Harbi mi?
Homelander?
Orospu çocuğu geliyor. Ah, ah.
In the club, so the hoes call me Rocky. Posted in the cut, and I'm looking for a blockhead. In my white tee, I break a bitch back, and I keep a big bank. I think they like that. Before I leave the house, yeah, I'm still on the and I'm high in the plane. Tell a nigga really listen, I can lean with it.
Ah, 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 ah. Chat bir şey söyleyeceğim. Wolf Team'de bir tane kurt vardı. Özel modlarda geliyordu. Bayağı devasa kahverengi bir kurt. Onun ismini çok merak ediyorum. Ama bayağı devasa büyüktü böyle. Diğer kurtlar böyle yan yana geldiğinde ondan bayağı küçük kalıyordu. Bahama olabilir mi? Dur bir saniye, Bahama kurdu yazsam çıkar mı? Ama bakayım.
Pencereler dar, şaka mısın? Üstümde bir şeyler var, parasızım. Gözlerimi açamadılar, haklısın. Hakkımda tereddütte kal.
Dünyanın en sikten oynuyormuşuz, nasıl oynuyormuşuz? Kanka öyle diyorsun da bak nasıl biliyor musun? Bu oyunlar bak şeydir. Geçmişte çocuklukta bir oyun oynamışsındır. Grafiklerini inanılmaz iyi hatırlıyorsundur. Yıllar sonra aynı oyuna girirsin, grafikler çöp böyle piksel piksel gibi gelir. Bu hep oluyor her insana. Yani bana en azından öyle oldu. Mesela ben Spyro'yu çok güzel hatırlıyordum. Spyro'yu yıllar sonra geldim var ya böyle piksel pikseldi ama. Ama ben eğleniyordum arkadaşlarımla birlikte internet kafede ya. Evet biraz pay to win'di ya.
Oh, it's late. Hey, thanks for the beer. We should find a hotel. Oh. What?
Sansar Salvo yeni mi şarkı çıkartmış?
Yeah.
Ciddi mi?
What are you talking about? What? What do you want me to do? You just want me to hit you?
İnsanı süper güçlü bir canavara dönüştüren şu Omnitrix saatler de ne böyle? Yaratıklar. Sana daha fazla bir şey anlatamam. Ama başıma gelen en güzel şey bu. Her zaman yaşadıklarımın daha fazlası olduğunu biliyorum. Özel bir şey. Ama tüm boyutlardaki Ben Tennyson'ların Omnitrix'i varmış. Ben hariç tabii ki. Peki şimdi ne yapacağız?
Yapabileceğimiz tek şey dönmek. Her şeyin başladığı yere. Başlangıca.
Vay canına! Yıldız kayıyor.
Paralel. Oğlum bir şey söyleyeyim. Paralel evrenlerde bu arada Baran gerçekten Ben Ten'e benziyor. Başlarda orospu çocuğuydun da sonlara doğru adam oldun. Hadi yine iyisin.
Oh, by the way.
Oğlum Deep, evet Deep var ya, Deep en büyük kansız piç kurusu var ya, Deep'tir. Deep ahtapotla falan sevişiyor oğlum. Deep'ten nefret ediyorum ben. Bak Deep'ten nefret ettiğim kadar başka hiçbir karakterden nefret etmemişimdir ya. Bak Homelander'ı bile seviyorum ama Deep'i hiç sevmiyorum ben.
I'm the Duke.
Geldi yine.
Watch. I'm your father.
Kralın girişe bak.